Mahmutlar'a hayırlı uğurlu olsun. Ben bu yola başlıyorum.
Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'e çok teşekkür ederiz.
Belediyesi olarak hem de Ferdi Başkanım.
Dediğim gibi çok mutluyum. Dışarısı şimdi Demirci'den geldik. Manisa'nın benim boynumun borcu. Mahmutlar'a hayırlı uğurlu olsun. Ben bu yola başlıyorum. Değerli başkanın kaldığı yerden devam edeyim. Evet, size müjdenin öncesini verdi. Sizin buradaki en büyük sorununuz Sındırgı yolu. Ben bunu biliyorum ve bunu yapmak seçim döneminde dediğim gibi benim boynumun borcu. Mahmutlar'a hayırlı uğurlu olsun. Ben bu yola başlıyorum. Ben o zaman da demiştim, yapılmadıysa vardır bir sebebi, belki de bize nasip olacak, ondan dolayı yapılmıyordur diye. İnşallah bizlere nasip olacak. Şimdi Demirci Belediye'miz asfalt şantiyesini de bitirdi. Ben onlara bitümü göndereceğim. Asfaltı Demirci Belediyesi ile şantiyesinde üreteceğiz ve bir an önce de sermeye başlayacağız. Yol uzunluğu 28 kilometre. Tabii şuradan size açıklıkla şunu da söylemem gerekiyor. Başladık, 28 kilometreyi aynı anda bitirebilme şansımız yok. Çünkü bütçemizde dengeli gitmek zorundayız. Bu para bakın benim cebimden çıkan para değil. Hepimizin vergileriyle devletimin bana emanet ettiği paradır. Ben bunun her kuruşuna sahip çıkıyorum ve sahip çıkacağım bundan sonra. Ve ben bilirler, çalışma arkadaşlarımın hepsine şunu söylüyorum. Attığınız her imzada Demirci'nin, Soma'nın dağ köyünde yalın ayak dolaşan çocukların vebali ve hakkı var. Buradan tekrardan söz veriyorum sizlere. Mahmutlar deyince benim aklıma hep ekmek geliyor. Yolda gelirken özel kaleme sordum. Mahmutlar deyince neyi ünlü dedim. Neyi başkanım dedi. Bir ekmek iki kiraz. Mahmutlar ekmeğini zaten şehrimin birçok yerine gönderiyorsunuz. Biliyorum, emeklerinize sağlık. Biz de lezzetli bir şekilde sofralarımızda yiyoruz. Ama bu yolun yapılmasıyla ve Manisa Büyükşehir Belediyesi Alım yapacak artık. Daha da çok kimseye kavuşacak ve siz daha da çok inşallah paralar kazanacaksınız. Siz kazanın, sizin cebiniz olsun, yüzünüz gülsün ki ben de rahat rahat belediye başkanı olayım. Rahat rahat gece kafamı yastığa koyduğumda rahatça uyuyayım. Benim en çok isteğim budur. Ve bununla ilgili önümüzdeki süreçte göreceksiniz, artık gezici marketlerimiz olacak bizim. Halk marketler. Tırlarla birlikte gelecek, hem beldelerde hem merkezlerde, köylerde tek tek dolaşacak. Ve bu halk marketlerde ne satılacak biliyor musunuz? İşte sizin gibi kadın kooperatiflerinin, kadın üreticilerin ürettiği ürünler satılacak. Biz onlardan alacağız, halkımıza kavuşturacağız. Tek bir amacım var, sizin cebinizde olsun.
Artık kendi evimiz oldu. Mahmutları ayrı seviyoruz. Mahmutlar için de Ferdi Başkan müjdeleri verecektir. Özellikle Sındırgı yolu, Mahmutlar ve bu yolu Sındırgı yolu, Mahmutlar, Bardakçı, Demirci için olmazsa olmazlardan birisi. Artık Demirci için, memleketimiz için coğrafyanın kader olmadığını hem Demirci Belediyesi olarak hem de Ferdi Başkanım her daim söylüyor. Diyor ki pozitif ayrımcılık göstereceğiz diyor. Biz de inanıyoruz.